İzleyenler, diğer konuklarımıza geçeceğim. Kars AK Parti Milletvekili Profesör Doktor Sayın Yunus Kılıç konuğumuz. Efendim, hocamızla biz tarihi süreci biraz konuşmaya çalıştık ama Sarıkamış Harekatı'nın bugüne bakan yönü. Bugün de bir Sarıkamış var. Bizim olan bir Sarıkamış var. Allahu Ekber Dağı'nın eteklerinde şu an biz şehitlerin konuğuyuz burada. Onlara layık bir vatan imar etmek, onlara layık bir vatanı tekrar yaşatmak, ileriye taşımak adına da sizlere çok görevler düşüyor. Bu anlamda neler yapılıyor?
Efendim öncelikle şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Allah onların şefaatini hepimizi nail etsin. Bir kez daha efendim öncelikle şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Allah onların şefaatini hepimizi nail etsin. Bir kez daha onları anmak için buradayız. Ülkenin her tarafından gelen insanlarla beraberiz. Ve şehitlerimizin şanına yakışır bir vatan oluşturabilmek için, yeniden inkişaf ettirebilmek için tabii ki bizim sorumluluklarımız bugün erke elinde özellikle bulunduran sorumlulukları çok daha büyük. Biz de inşallah buna yakışır, bu toprakların anlamını ve önemini kavramış nesiller olarak hem yeni nesillerimizi bunlara anlatabilecek çalışmalar, gayretler içerisindeyiz. Hem de bu toprakların daha güzel bir şekilde yaşanabilir, o şehitlerimizi daha güzel anabilir, onların şanına yakışır bir şekilde geleceğini şekillendirebilmek için büyük bir gayret içerisindeyiz. Son yıllarda özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın bu bölgeye sahiplenmesiyle beraber ciddi yatırımlar almaya başladı Sarıkamış. Hem ekonomik anlamda hem de şehitlerimizin bu alanı yeniden oluşturabilmemiz, inkişaf edebilmemiz ve her yıl aşağı yukarı 50 bine yakın insanımız gelmeye başladı. Bunları ağırlayabileceğimiz, bu şehitlik alanlarını gösterebileceğimiz, en azından geldiği zaman hiç olmasa hiç insanımızın bir dua edebileceği mekanları oluşturmak açısından gençlik merkezleri, yürüyüş alanları, şehitlik, anıtlar, çok ciddi yatırımlar var. İnşallah onları yarın ve öbürsü gün buraya konuk olarak gelen insanlar da görme imkanı bulacaklar. Tabii burada muradımız nedir? Muradımız bu toprakların kolay kazanılmadığını, ne fedakarlıkların aslında içerisinde bulunduğunu insanımıza, gençliğimize anlatmak. Burası öyle bir yer ki şu anda belki Sarıkamış'ın en sıcak günlerinden aslında bir tanesini yaşıyoruz. Sabah size bir olayı anlatayım. Birkaç derece sadece bugün hava sıcaklığı düştü diye bugünün teknolojisine sahip uçakların bile Kars'a gelmesi çok zor oldu. Birkaç saat geç geldik. O günleri düşünün. Sadece bir çağrıya Arabistan'dan, Edirne'den, Keşan'dan, oradan, ülkenin her tarafından koşarak ve geriye dönmeyeceklerini aslında bilerek binlerce insanımız geldi. Niye geldiler? Bu şehitlik ruhu başka bir şey. Bunu gelecek nesillere, bu topraklara daha iyi sahiplenebilmeleri adına anlatmamız lazım. Bizim de yapmak istediğimiz bugünlerde bu, inşallah gelenler bunu yaşamış, anlamış, bu toprakların onlara nasıl vatan yapıldığını idrak etmiş olarak dönecekler inşallah.
Son birkaç cümleyle şöyle bir mesaj alabilir miyiz? Kitabeye bakınca Sarıkamış Harekatı'nda şehit olan asker isimleri yazıyor. Bahsettiğiniz gibi.
Gazze'den var, Çorum var, Çankırı, Kudüs'ten var, Siirt'ten var, Diyarbakır'dan, Hakkari'den, Konya'dan, Muğla'dan. Vatan coğrafyasının her yerinden insan var. Burada koyun koyuna beraber yatıyorlar. Onların koyun koyuna yattığı bir vatanı bize galiba kol kola çok güzel bir şekilde imar edebiliriz, yaşatabiliriz.
Aslında toprakların yaşayanların dışında manevi sahipleri vardır. Bunlar şehitlerimizdir. Bu toprakların manevi sahiplerinden bir tanesi Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri'dir. Diğerleri de bu topraklardaki şehitlerimizdir. Ve bu şehitlerimiz, bu insanımız, bu ecdadımız bir gün Yemen'de olmuşlar, bir gün Çanakkale'de olmuşlar, lazım olduğunda Sarıkamış'ta olmuşlar. Yani ülkenin nerede onlara ihtiyacı olmuşsa onu göstermişler ve canlarını buralarda feda ederek bunu bize, bu toprakları bize vatan yapmışlar. Bu çok önemli. İşte bugün oranın adı Sarıkamış. Yarın bir başka yer olacak. İnşallah tekrar bu fedakarlıklara ihtiyaç olmayacak zamanlar olur ama yeni nesillerimizi de buna hazırlıklı şekilde yetiştirmemiz lazım.
Burada tabii ki çok da görevler düşüyor. Başarılar diliyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Efendim bir diğer konuğumuz yine Kars Milletvekili Sayın Ahmet Arslan. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Ben kaldığımız yerden devam edeyim. Tam arkamızdaki kitabe. Bu toprak, bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır diyor efendim. Siz, ben Sarıkamış'ı görünce, duyunca yani çok deruni hislere sahip oluyorum. Sizler de mutlaka bu coğrafyanın evladı olarak Sarıkamış ya da Sarıkamış'ı duyunca, görünce neler hissediyorsunuz, paylaşır mısınız bizimle?
Sizin kaldığınız yerden devam etmek lazım. <clears throat> Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Diyor ki, kim diyor? Orhan Gökyay şairimiz diyor ki, bu vatan toprağı kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda <clears throat> kendini tarihe verenlerindir. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Bu toprak binli yıllarda bu coğrafyaya gelen Ebu'l Hasan Harakani ve onun arkadaşları, evliyaların, şehitlerin. Bu toprak 1064'te Sultan Alparslan'ın Ani ören yeriyle bu coğrafyaya, Kars'a girdiği 950 yıl önce şehit olan atalarımızın bu toprak bugüne kadar bu coğrafyada sadece Kars'ta 1,5 milyon şehit vermişiz. Onların ve daha da önemlisi 90 bin Sarıkamış şehidinin. 90 bin Sarıkamış'ta donmuş şehit demedim, bunu özellikle vurguladım. Çünkü 2 hafta sürmüş bir harekattır. Bu 2 haftada donarak ölen ecdat olmuş, hastalıktan ölen ecdat olmuş ama çarpışarak ölen, dolayısıyla şehit olan ecdat olmuş. En az bir kendileri kadar da düşmana zayiat verdirmişler. Ne yazık ki biz o düşmanın zayiatını hiç görmüyoruz. Biz ne yazık ki bu 90 bin ecdadın Bu vatan uğruna gözlerini kırpmadan şehit olmaya gittiğini görmüyoruz. Sanki donmuşlar, kaybetmişiz. Öyle değil. Dolayısıyla bu cümleyi çok çok önemsiyorum. İşte bu vatan, bu topraklar gözünü kırpmadan bu vatan uğruna, bu toprakları torunlarına yurt olarak bırakmak uğruna şehit olanlarındır. Bu vatan kimin? O ecdadına sahip çıkarak bu ecdadın bize bıraktığı sorumluluğun gereği olarak her yeri yaşanabilir hale getiren, her yeri yurt haline getiren, daha da önemlisi Yemen'den, Balkanlardan, Kafkaslardan, Gazze'den. Niye bugün Gazze'ye sahip çıkıyoruz deniyor? Niye? 90 bin şehit burada şehit olurken 100 yıl önce Gazze'den gelen ve burada şehit olmaya gelen, gözünü kırpmadan şehit olmaya gelen ecdat için Gazze'ye sahip çıkıyoruz. Niye Kafkaslara sahip çıkıyoruz? Niye Azerbaycan'a sahip çıkıyoruz? Kardeşiz diyoruz. O gün gelip gözünü kırpmadan şehit olanlar için Anadolu coğrafyasının, Trakya'nın her yerindeki insanımızın o gün gözünü kırpmadan el ele, kol kola Anadolu'yu yurt olarak bırakmak adına gelip burada şehit olan ecdadı unutmuyoruz. O ecdadı unutmuyoruz ki Rusları burada bloke etti, Karadeniz'den İstanbul'a girmelerini engelledi. Dolayısıyla Çanakkale Zaferi geldi. Bütün bunları unutmuyoruz. Unutmamamız gerekiyor. Ama daha önemli ders, daha büyük ders ne? O büyük coğrafyada, o zor şartlarda, o gün dünyanın her yerinden insanlar gelip burada kol kola, omuz omuza çarpışıyor ise ve biz onların torunlarıysak Anadolu coğrafyasındaki her yerdeki insanlar olarak işte bugün kardeşlik günüdür. Bugün omuz omuza olma günüdür. Bugün dünya üzerinde bu kadar güçlenmiş ve bu kadar söz sahibi olmuşken birilerine malzeme vermeme günüdür. Bugün birilerinin ayak oyununa gelmeme günüdür. Onun için diyoruz ki onlar bize bu vatanı, bu toprağı yurt olarak bıraktılar ama şöyle bıraktılar. Biz 1,5 milyon kişi şehit olduysak biliniz ki siz hem bunun değerini bilin, hem bunun değerini gençlerinize iyi anlatın, gençleriniz de geleceğinizi iyi kursunlar. Dolayısıyla biz 90 bin Sarıkamış şehidini anarken inanın ki birinci amaç şudur. Ey gençler, geçmişinizi biliniz ki bu bilinçle geleceğinize sahip çıkın. Ne mutlu bize ki böyle bir geçmiş bırakmış bir ecdadımız var. Ne mutlu bize ki bugün topyekün 77 milyon o ecdadın izinde gelecek kuruyor, gençleriyle gelecek kuruyor diyorum. Dolayısıyla ben böyle bakıyorum bu olaya.
Sarıkamış arazisinde, yani nereye giderseniz bir şehitlik karşınıza çıkıyor. Halk yıllardan beri sahip çıkmış zaten. Küçük küçük taşlar dizilmiş. Oraya sahip çıkın biliyorlar çünkü. Şairin tam da dediği gibi yani şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Nereye elinize atsanız oradan bir şehit size bir sesleniyor. Bir karşılık veriyor. Bir aksi seda buluyorsunuz oradan yani siz. Bu anlamda bahsettiğiniz şeyler çok önemli. Gençliğin sahip çıkması, anması, anlaması adına. Biz bugün modern montlarla, kışlık kıyafetlerle üşüyerek Onları zikretmeye çalışıyoruz. Aslında neler yaşadığını az çok anlamaya çalışmak için buradayız. Şimdi anma etkinlikleri var. Bugün başlıyor. Bunun öncesinde tabii ki yapılan farklı şeyler de vardı ama yoğunlaştırılmış programlar, Sarıkamış'taki programlar bugün, yarın ve pazar günü devam edecek. Son olarak onu alalım sizden. Neler olacak? Sarıkamış'ı anma etkinliklerine gelenler hangi programlarla karşılaşacak? Neler var programlarda?
Efendim, insanımızın Mevlüt Kandili'ni bugün ben kutluyorum. Zaten her sene Sarıkamış Şehitleri Anma Programı kapsamında bir mevlüt okutuluyordu. Dolayısıyla bugün tam da kandille denk geldi. O yüzden kandillerini kutluyoruz. Bugün akşam zaten canlı mevlüt yayını var inşallah Sarıkamış'tan. Tarihi bir camiden, Kazım Karabekir Camii'nden. Yarın kardan heykellerin açılışı var. Sembolik olarak çok önemlidir. Akabinde akşam yine bir Sarıkamış şehitleriyle ilgili, onları anlamakla ilgili bir panel var. Ve akşam da tiyatral bir gösteri var. Gösterinin devamında da ağıtlar var. 3 yıldır biz Yunus Hocam'la milletvekili sorumluluğu almış kişiler olarak yaşıyoruz ama insanımızın oradaki heyecanını, duygusunu gördüğünüz zaman işte benim burada olmam lazım diyorsunuz ki onları iyi anlamak adına yarın böyle programlarımız var ama final programı en güzeli pazar günü 4'ünde inşallah yaklaşık 2,5 saat sürecek 8,5 kilometrelik 10 binlerle birlikte yürüyüşümüz var. Ama biliyoruz ki Türkiye'nin her yerinde, özellikle geçen yıl başladı, Türkiye'nin her yerinde Sarıkamış şehitlerini anmak ve ecdatla birlikte yürümek adına birçok insan yürüyecek. Ama benim daha da önemsediğim, inanıyorum ki sadece 77 milyon değil, Türkiye'de yaşayan 77 milyon dışında da ecdadımız bir, geçmişimiz bir olanlar ruhen şehitlerimizle birlikte, şühedayla birlikte geleceğe yürüyecekler.
Slogan Asım'ın nesli asrın yürüyüşünde galiba öyle bir slogan var. Çok katılım bekleniyor bu anlamda galiba.
Yani hem burada çok katılım bekliyoruz geçen sene olduğu gibi, hem de Türkiye genelinde çok katılım bekliyoruz. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Başbakanımıza, Gençlik Spor Bakanlığımıza, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımıza ama daha da önemlisi onlarla birlikte bu yürüyüşe ayak uyduranlara teşekkür ediyoruz şimdiden.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Soğuk havada kırmadınız bizi.
Bir cümle ilave etmek istiyorum.
Tabii ki son buyurun.
Bu alan o dönemde bizim toprağımız değildi. Bu Sarıkamış, Kars, Batum o zaman Rus savaşlarında Ruslara bıraktığımız topraklardı. Yani şu anda üzerinde bulunduğumuz topraklar bu şehitlerimizin sayesindedir. Yoksa bu programı burada o zaman çekme imkanımız yoktu.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Sevgili Yavuz Kılıç, Sarıkamış'tayız dedik. Allahu Ekber dağlarının eteklerinde.